Arkadaşlar ben Serdar. İlk önce videoya geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Bu videodan sonra bir video daha gelecek. Ee, yani ince lastik yapacağım arabaya. Bir iki kardeşim istemiş yine. Onlara nasıl ince lastik falan yapılır göstereceğim. Ee, artık arabalarım geldi. Video çekebilirim modifiye işlemi falan. Zaten şimdi çekeceğim. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, arabamız e, B M W M beş F on. Arabamızın jantları değişecek. Araba basılacak. Ondan sonra bir de cam filmi falan çekilecek. Belki de beğenirsem, yani beğenmezsem beyaz rengi siyah yapabiliriz arabayı. Yani kaplayabiliriz. Şurada bir boya, boya hatası gördüm Çer-, cam çerçevesinde. Şöyle dışarı atmış biraz. Neyse, o kadardan sıkıntı olmuyor. Belli bile olmuyor. Yani şu detayları zaten çok güzel gözüküyor. Ondan sonra, ondan sonra e, çit, ön panjurun, yani ön böbreklerin krom olması beni ayrıca bir şey yapıyor. Arkada şöyle göstereyim. M beş yazıyor. Bu çok güzel bir detay. Neyse arkadaşlar, ben arabayı şöyle şuraya koyayım. Şimdi ikinci arabamıza geçelim. Bir de bundan sipariş ettim. B M W M iki. Bunun jantlarını buna takacağım. Buna da artık bir şeyler yaparız. F otuza falan benzetmeye çalışırız. Çünkü bulamadım yani F otuz bulamadım. Bunun jantları buna yakışacak eminim. Çünkü montajladım ve güzel gözüküyor. Bu plakasını kapatacağız bunların. Siyah, siyah olarak. Bu da güzel. Buna da basıklık yapabiliriz. Şöyle kapıları açılıyor. İçi detaylandırması mükemmel bu arada. Şöyle göstereyim. İçi sanki gerçek araba. Bir odaklasın. Odaklasın bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Telefon düşüyor. Şöyle. Arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın bu arada. Şöyle gözüküyor ki. Neyse. Arkadaşlar bize önemli olan bu M beş F on. En çok onu, yani ona sevindim şu an. Bir de arka farlarını karart, arka stoplarını karartabiliriz de zaten kararmış gibi duruyor. Neyse arkadaşlar, bunu da şöyle şuraya koyayım. Şimdi size öbür yanındaki aldıkları, aldığım aksesuar, aksesuarları göstereceğim. Aksesuar dedim ya. Ee, araba M beşi kaplarım diye düşünmüştüm F onu. Onun için şöyle bir kaplama aldım siyah. Bunu hatta çıkartalım, şu beyaz şeyi yine vurdum ya.
Evet arkadaşlar, çıkardım. Şöyle. Bayağı bir uzun. Yani uzun derken e, bayağı bir var içinde. yüz yüz sant yüz santimetre mi ne, öyle bir şey bu. Yani o kadar çok var içinde. Neyse, bunu içine yine koyalım. Şu beyaz şeyi bilmiyorum ne. Bir dakika. Şöyle. Of, sese bak. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir de bir tane daha bir şey göstereceğim. Bu da şöyle e, cam filmi. Şöyle görüyorsunuz. Karartmalı. Aslında bu, yani bunu nerede bulabilirsiniz? Bunu kırtasiyelerde falan bulabilirsiniz böyle. Ya, ya da bilmiyorum, bir yere gidin işte bulun. Şey şey folyosu diye geçiyor bu. Stop far, yani far karartma folyosu diye geçiyor bu. For, far folyosu diye. Yani bunu normalde far for, e, far kaplıyorlar. Karartma yapıyorlar farlara. Gerçekte tabii. Ama ben yani bundan zaten yapıyor herkes. E, cam filmi yapılıyor bundan. Oyuncak arabalara. Diecast'lara yani diecast modellere. Bu arada bugün de bunu işleyeceğiz. Yani şu M beş F ona yani çekeceğiz bir tane cam filmi. Belki de panorama, panoramik cam yaparım, yani sunroof yaparım. Neyse arkadaşlar, ben şu M beşin altını sökeyim. Bir de şu e, M, e, B M W M iki S-Roy Blue, Blue renkli aracı sökeyim. B M W'yi yani. Geliyorum ben. Evet arkadaşlar, arabamız hazır. Arkadaşlar ben buna bir de cam filmi yapacağım daha. Yapıp geliyorum.